Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Ve arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber bir kafa topu macerasıyla beraberiz. Dün akşam ben bir tane video
Benim yerime basma. Benim yerime bas. Ananı.
Hadi go. Dur, ben bu oyunu uzun zamandan oynamadığım için
Ananı.
uzun zamandan oynamadım arkadaşlar ben bunu.
Ah be.
Hadi ah.
Hop. Aa, kurtar.
Ah.
Aa, kurtardı.
Ah.
Adamı. Gol mü?
Dur.
Kaleci.
Gel gel. Ah, yapamadım.
De Gea. Pardon değerli izleyiciler.
De yazla.
Aa!
Uuu, kafaya yükseldim. Gol. 7'ye mi ayarladın?
Evet evet.
7 7'ye.
Yok time.
Ananı satayım.
Oo!
Time değil ki oğlum. Şey.
Mükemmel bir gol.
Oğlum top bana gelmiyor.
Diego Costa.
O drop lan o.
Drogba vurdu. Gol olmadı. Ah be. Ah, ben neredeyim beni göremedim. Gol, geri dönüş.
Oo.
Geri dönüş 2-2 oldu değerli izleyiciler arkadaşlar. Hadi be, iyice bir geri dönüş. Ah. 2-2 arkadaşlar.
Dur bir top ben.
Aa döndü. Aa döndü vallahi döndü.
Ha, bu böyle iyileştiriliyor sanki. Ya
Gol! Geri dönüş! Geri dönüş!
tam iyileştir.
Amca bu sana armağan Hasan amca, izle bunu. Aa bu gol de babama armağan.
Atarım ki ben.
At da görelim.
Top bana gelsin mi?
Ha geldi.
Şeyde başlama vuruşunda. Dur bir topu önüme bir alayım.
Hadi be!
Ben de güzel buldum aslında.
Anam Allah!
Aa. Ama slow speed yavaş, slow speed yavaşsın artık.
Ne başalım daha hızlıyım.
Slow speed yavaş. O.
Ananı büyüdü ya.
Şimdi sen
Ay yemeyeceğim, yemeyeceğim. Allah! Ah!
4-3. Şimdi bir var, ben geri dönüş yapıyorum. Şu video kaç dakika? 2 dakika olmuş.
Ne ara 2 dakika oldu?
Hadi geri dönüş bu sefer benden.
Ah!
4-4. Arkadaşlar bunu bu sefer cezalı yapmadık.
Ya bu seferlikte kendimiz oynayalım dedik. Bir şey yemeyelim dedik. Çünkü ceza bize ağır geliyor. Yine sen miydin oğlum ya?
<laughs> Ballıyız bu işte baba. Lan top ne biçim gidiyor?
Uf!
Ben niye zıplamıyorum oğlum?
Aa!
Tam top düzeldi, sıkıntı. Oha. The Babo. Geri dönüş, geri dönüş, geri dönüş.
Aa! Bırak.
Arkadaşlar bu ananı satayım, ananı satayım.
Oo!
Zaten bir şey diyeceğim.
İnanılmaz bir gol. Kaç dakika olmuş lan?
Arkadaşlar 800.000 bir ay 800 bin ananı satayım. 8 O zaman herkes atar kardeş.
Gol 6-1.
6-6 olsun mu kanka?
Manyak mısın? Oo! <laughs> Ah! Ah! Ah!
Gol.
Oh! Atan kazanır. Atan kazanır.
Tamam. Challenge yapalım. Yemeyeceğim onu abicim.
Allah!
Benimki niye duruyor ya?
Onunu.
6-6 36.
Benim doğru yolda kaldı, çöpçü aldı götürdü. Neden sus kaldı?
Hadi. Ah be. Kaleci çıkarttı.
Oh!
Ya.
Gol! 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 Bekle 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 bekle.
No.
Amca sana armağan anne. İzle bu videoyu lan.
Ya oğlum bir dur be. 4 dakika olmuş.
Bir dakika daha çek.
Neyse bitirelim bu videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın. Taklaya gelmeyin.
Bay bay. Görüşürüz. Bu videoya bir 800 like gelsin ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. El sallasana. Onsuz kalmayın.
Görüşürüz.
Onsuz kalmayın. Hoşça kalın.